Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün güzel bir maç, güzel bir skor. üç puan aldığımızdan dolayı mutluyuz. Futbolcularımı tek tek tebrik ediyorum. Gösterdikleri performanstan dolayı. üç sıfır kazandık. Ama bir o kadar daha kaçırdığımız pozisyonlar var. Kalemize çok fazla pozisyon vermedik. Baskılı oynamaya çalıştık. Bunu zaman zaman iyi yaptık. Defans anlamında rakibe çok fazla şans vermemeye çalıştık. Pas üzerine oyunumuzu bugün kurmaya çalıştık. Bunu da çok iyi yaptığımızı düşünüyorum. Ee, sadece daha önce yazıldığı gibi ortalarla değil, paslarla ve kaçlarla, dikine paslarla e, gol yollarında pozisyon bulmaya çalıştık. Gayet iyi oldu düşünüyorum. Teşekkürler.
Sorularımız var mı? Buyurun Süha Bey.
Süha Gür Anadolu Ajansı. Hocam tebrik ederim. Bugün bahsettiğiniz gibi hücumda çok çeşitlilik vardı. Birçok pozisyona girdiniz. O hücum oyuncuları da çok etkili performans gösterdi ama şimdi bir de bu takıma Mesut Özil katılacak. E, taraftar şunu merak eder hocam. E, özellikle Mesut katıldıktan sonra Pelkas'ın da çok iyi bir performansı var. E, kafanızda nasıl bir kurgu var, nasıl bir şablon var? Teşekkür ederim.
Bunu istiyorsan şimdi açıklamayayım size. Evet, evet, aramıza iyi futbolcular katıldı. Onlardan birisi bugün oynayan Attila Szalai. Büyük bir yıldız aramıza katıldı. O da Mesut Özil. Ee, başta başkanımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Yönetime teşekkür etmek istiyorum. Sportif direktörümüz Emre Belözoğlu'na teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten isteklerimizi devre arasında yerine getirmeye çalıştılar ve çalışıyorlar da halen. Ee, aramıza gelen arkadaşlar bugün Attila gerçekten beş senede takımda oynuyor gibi bir performans sergiledi. Ee, yanında oynayan arkadaşlarla, önünde oynayan arkadaşlar çok iyi iletişim kurdu. Bu bizi sevindiriyor. İnşallah bu şekilde devam eder.
Buyurun Ozan Bey.
Ee, Ozan Koşarı ile Haber Ajansı. Hocam e, bugünkü e, aldığınız galibiyetle e, ligi ikinci sırada tamamladınız ilk yarıda. iki nokta bir puan ortalamasını tutturdunuz. E, sezon başında hedefiniz bu muydu yoksa daha üst hedefleriniz var mıydı bu ortalamada? Ve iki takımdan biri oldunuz Beşiktaş'la beraber iki nokta bir ile.
Bu soru geleceğini düşünüyordum. <laughs> Kendimi biraz ona göre hazırladım. Yok, şaka bir yana. <laughs> Tabii e, şu an e, kırk iki puandayız. E, hedef gerçekten e, benim e, planladığım beş altı puan daha fazla alabilirdik. E, ama maalesef o istediğimiz şekilde gerçekleşmedi. İnşallah e, geri kalan yirmi maçta bunu maçlarda telafi edip ikinci yarı o puanları alıp istediğimiz hedefte oluruz.
Başka sorumuz var mı? Basın tribünden sorulara geçelim. Hocam T V Bu Spor'dan Metin Pekgüven'in bir sorusu var. Yoğun fikstürden dolayı bu sezon devre arası kampları olmadı. Özellikle takıma yeni katılan oyuncuların adaptasyonu için bu süreç önemlidir. Ancak Salah'ı bunun bir eksiklik, Salah'da bugün bunun bir eksiklik olmadığı görüldü. Ee, diğer oyuncuların da takıma çabuk adapte olur mu diye sorarlar hocam.
E tabii e, sıkışık fikstür. Biz zaten e, çalışmalarımıza bu, bu yönde hep yaptık kamp süreci. Maalesef sadece dört haftalık bir çalışma süreci oldu. Kısa geçti. E, futbolcularımız e, hep aralıklı geldi. Şu an bize katılan futbolcular oldu. İyi olan Attila Szalai'yi aramıza kattık ama oynayan bir futbolcuydu. O yüzden bugün bize katkısı fazlasıyla oldu. Ee, diğer taraftan Mesut aramıza katıldı. O eski takımında e, uzun zamandır süre almadı. Ama onu da en, en kısa zamanda istediğimiz seviyeye getirip bu takıma büyük katkı sağlayacak.
Hocam Beyaz T V'den Devrim Zengin'in sorusuyla tamamlayalım. Tam da bu konuyu sormuş. Galatasaray derbisine yetişir mi diye de eklemiş.
O zaman devrime de güzel e, selamlar günüm beklesin. Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Fenerbahçe'de transfer haberleri peş peşe gelmeye devam ediyor. Dün açıklanan transfer Bright Osayi resmi olarak Fenerbahçe'de. Mesut Özil'i transferini patlatan Fenerbahçe'de forvet hattına da arayışlar devam ediyor. Fenerbahçe, Avrupa'nın en kaliteli liglerinden olan İngiltere ve İspanya'da forma giyen iki isim için girişimlere başlandığı iddia edildi. Takvim'in bir haberine göre, sezon başında alınan Cisse ve Kemal Ademi'den istediği performansı alamayan Fenerbahçe bu iki isimden birini göndermeyi düşünüyor.